Bir anda sırtında soğuk bir nefes hissetti. Arkasını döndüğünde kimse yoktu. Ama mumun yanındaki oyuncaklardan biri yer değiştirmişti. Hızla yukarı çıkmaya çalıştı ama merdivenler kaygandı. O sırada bir çocuğun ince sesi karanlıktan yankılandı. "Benimle oynar mısın?" Melis çığlık atarak dışarı fırladı ve bir daha asla o eve geri dönmedi. Ama bir hafta sonra köydeki çocuklar, o evin pencerelerinde bir kızın gölgesinin dolaştığını söylediler. Ve Melis, evden kaçarken oyuncaklardan birini cebinde unuttuğunu fark etti. Melis, cebindeki oyuncağı fark ettiğinde donup kaldı. Oyuncak, eski bir kurşun askerdi. Üzerinde tozlar ve hafif pas izleri vardı. Nefesi hızlanırken, oyuncaktan gelen soğukluk avucunu yakıyormuş gibi hissetti. Panikle onu atmaya yeltendi ama eline yapışmış gibi duruyordu.